Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modeli anlatacağım sizlere. Modelimiz e, görüntü olarak çok güzel, yapımı da çok kolay bir model. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpimde Nako Lux Minnoş bebe yünü. Modelimiz üç ve üçün katları artı bir ilmekten oluşuyor arkadaşlar. E, ben ilmeklerimi attım şişime. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmek üzerinden modeli sizlere anlatacağım. Bir iki diş haroşamı ördüm. Modelimi e, kurmaya hazır hale getirdim. E, şimdi modeli e, örmeye başlamadan önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız buyurun hep birlikte başlayalım. Modelimizin ilk sırası, ilk sırasını arka yüzden başlıyoruz. Modelimiz arka yüzden kurulmaya başlıyor arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters. İpimi arkaya aldım. iki tane düz örüyorum. İpimi bana doğru aldım. Bir tane ters. Arka yüzden dediğim gibi arkadaşlar modeli kuruyoruz. Ters ördüm. iki tane düzümü örüyorum. İpi bana doğru aldım. Bir tane ters. iki tane düz örüyorum. Bir tane ters. iki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp arka yüzden modelimi ilk sırasını yapmış oluyorum. Ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzde modelimin ikinci sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Yine iki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. iki ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ikinci sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine iki ilmek düz örüp bir ilmek ters örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Bir sonraki sırada modeli şekillendireceğiz. İlmekleri düzleri düz, tersleri ters örüyorum. Üçüncü sıradayız arkadaşlar.
bir, iki düzümü ördüm. Kenar ilmeğimi de örüp üçüncü sıramı tamamlıyorum. Şimdi dördüncü sırada ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane tersimi örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bakın burada düz ilmeğimiz var. Burada bir, iki, üçüncü boşluğa batacağız arkadaşlar. Önce şu ilmeğimin yönünü şöyle çeviriyorum. bir, iki, üçüncü boşluktan batarak şişimle bir ilmek çıkarıyorum. Ve bu ilmeği sol şişime takarak yanındaki ilmekle birlikte düz ördüm. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu düz ilmeğimin yönünü şöyle çevirerek bir, iki, üçüncü boşluktan bir ilmek çıkarıyorum ve sol şişime geri takıyorum. Yanındaki ilmekle birlikte düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu düz ilmeğimin yönünü şöyle çeviriyorum. bir, iki, üçüncü boşluğa batıyorum. Oradan bir ilmek çıkarıp sol şişime takıyorum. Sonra ikisini birlikte örüyorum. Düz örüyorum. Bu bizim dördüncü sıramız ve son sıramız arkadaşlar. Böylece bu sıradan sonra modeli bir kez kurmuş oluyoruz. bir, iki, üçüncü boşluktan bir ilmek yine çıkarıyorum. Sol şişime takıyorum ve bu iki ilmeği birlikte düz örüyorum. iki ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi şu an bir kere kurduk ama model tam e, anlaşılmıyor. Tekrar e, bir kez daha kurduğumuzda daha iyi anlaşılacaktır. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine şimdi arka yüzden modeli ikinci kez kurmaya başlıyoruz. Aynı ilk e, modeli kurarken yaptığımız işlemlerin aynılarını yapıyoruz. iki düz, bir ters, iki düz, bir ters, iki düz, bir ters. Arka yüzdeyiz arkadaşlar. Modeli ikinci kez kuruyoruz ve ilk sıramız. iki düz ve kenar ilmeği. Ön yüzde de yine aynı şekilde ilmekleri düzleri düz, tersleri ters örüyorum. İkinci sıradayız. Modelimizin ikinci, ikinci kez kuruyoruz ve modelimizin ikinci sırasındayız. Ön yüzdeyiz. İlmekleri gördüğüm gibi düzleri düz, tersleri ters örüyorum.
İkinci sırayı tamamladık. Şimdi arka yüzde üçüncü sıradayız. Yine aynı şekilde düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. İki düz, bir ters örüp arka yüzden üçüncü sırayı da tamamlayacağız. Dördüncü sıramızda modelimizi şekillendireceğiz. Evet, üçüncü sırayı arka yüzden tamamladık. Şimdi burada tekrar modelimizi şekillendireceğiz. Şimdi dördüncü sırada ön sıradayız ve bu bizim son sıramız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane tersimi ördüm. Şimdi yine buralardan il, e, boşluktan, şu üçüncü boşluktan ilmek çıkaracağız. Hemen şu düz ilmeğimi önce bir çeviriyorum. Burada zaten ilmeği çıkaracağımız yer belli. Bakın bir, iki, üç, biraz daha böyle büyükçe bu boşluk. Buradan hemen bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. İpi bana doğru aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Buradaki düz ilmeğimin yönünü şöyle çeviriyorum. Hemen şu boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Sol şişime takıyorum ve iki ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Yine iki tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şu düz ilmeğimi şöyle çeviriyorum. bir, iki, üçüncü boşluktan hemen bir ilmek çıkarıyorum ve bu ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz örerek kesiyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu ilmeğimin yönünü şöyle çeviriyorum. bir, iki, üçüncü boşluktan batarak oradan bir ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği yanındaki ilmekle birlikte örüyorum. İki tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın böylece modelimizi iki kez kurmuş olduk. Çok tatlı bir model, çıtı pıtı, çok sevimli bir model. Bakın kamera arkasında da daha büyük bir parçada da örmüştüm, sizler için hazırlamıştım. Bakın modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde, ön yüzden görüntüsü bu şekilde. Çok hoş bir model.